Okuduğunu ve benim öğrettiğimi unutmuyor. Cömert'e okutalım dedi dedem rahmetli. Dedem İmam Hatip'e verelim dedi.
Allah rahmet eylesin.
Babam da normal okusun dedi. Yani normal lise falan okusun dedi. Efendime söyleyeyim işte bizim dedem 15 dönüm bağ bahçe içinde çeşmesi olan bir bağ aldı ya. Haymana'da ya.
Evet.
Bizim köyde de bağımız var. Köye 3 kilometre ileride Darıpınar'da Darıpınar çeşmesi vardı. O çeşmeye 1 kilometre altında bizim bağımız var. 5-6 dönüm bağımız var.
Maşallah.
Sırf bağ. O 5-6 dönümün 1 kilometre üstünde bizim 25 dönüm yerimiz vardı. O 25 dönümün yanında da bizim kendi ya babama düşen 25 dönüm yeri vardı. Bizim o tarlanın karşısında da 50 dönüm bir yerimiz daha vardı. O da Osman amcama düştü. Bunların toplam 1200 dönüm.
Maşallah.
500 de var kapıda. Ve Haymana'da da dedem Kantarcı Mustafa diye bir adam dillerdi. Onda aldı bayi, 15 dönüm içinde çeşmesi var. Çeşme akıyor. Şu iki parmağım değil de orta parmağımdan kalınca akıyor.
Maşallah.
Çok yani bizim cevizimiz vardı efendim o bağda, o Haymana'daki. Hamama da yakındı yani.
Haymana.
Haymana hamamına da yakındı. O bahçede Osman amcama düştü. Osman en ufak amcam.
O Haymana Osman Gazi'nin annesinin ismiydi.
Tabii canım, Hayma Hatun.
He.
Hayma. İlk adı Hayma.
Oradan geliyor değil mi abi?
Orada geliyor. Şimdi orada kaplıca ta evvelden beri akıp gidermiş. O kaplıcanın üstüne düşüyor. Şimdi şeyden çıkınca efendime söyleyeyim bu Ertuğrul Gazi, bu Süleyman Şah var. Onun Ertuğrul Gazi'nin babası bu Suriye tarafından işgal ederekten geliyorlar.
Babası.
Geliyorlar gerçekten öyle. Bu baharmış mevsim. Fırat Nehri de iyi coşkunmuş. Fırat Nehri coşkunca oradan adamları diyor ki buradan geçmiyor bu su, bizi götür diyorlar. Süleyman Şah geçeriz diyor. O zaman sen dur. Bizim birimiz geçsin, ölürse de o götürsün. Yok. Ben adamlarımın önünde giderim. Su götürürse beni götürsün diyor. Eskide şahlık, yöneticilik buydu. Liderler önde gider. Şimdi liderler en arkada, asker en arkada.
Doğru söylüyorsun amca.
Benim arkamda geliyor. Ben bir erim. Ben bir erim, arkamda geliyor. Ama lider benim önümde gidiyor. Ben onun arkasında izini takip ediyorum.
Ben sizi salmam. Eğer götürecekse sel beni götürsün diyor. Çünkü ben bir liderim diyor. Reisim Süleyman Şah. Atını sürüyor, sel alıp götürüyor. Millet ağlıyor, sızlıyor. Efendime söylüyorum. Şey boyu, nehir boyu gidiyor. Kurtaran diyor, kurtaramıyor. Atı zaten sel gidiyor. O da bir tarafa takılıyor. Adam çıkar diyorlar ama Süleyman Şah ölmüş. Mezarı Suriye'deydi. Sağ olsun Tayyip Erdoğan aldı getirdi bizim bu tarafa şey yaptı, mezarını yaptı. O hususta da
Bir sıkıntı yok değil mi o hususta?
yok, bir sıkıntı yok canım mezarın ya.
Taşınabilir yani değil mi?
Taşınabilir çünkü ruh Allah'ın yanına gidiyor. İkinci bir beden yaratılışında o şimdi beden bitiyor. Onu tekrar gündeme getirmiyor. Ve onu hesaba da çekmiyor. Onu muhatap da yani şey de almıyor. Allah'ın o şey muhatap olmaz. Onu karşısına almak istemiyor. Çünkü beden bitmiş. Mide kanseri bitmiş. Kolon kanserinden efendime söyleyeyim bitmiş. İşte biraz önce biz lafını ediyorduk. Neydi? Caferoğlu işte adam Basur'dan gitti. Doktorlar dele dele ameliyat ameliyat üstüne. Dinliyor mu şey? Milatın yoksa uyuyorsun dinliyor.
Yok yok sen konuş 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 konuş.
Ha, iyi dinle benim sözüm. Ha. Ondan sonra bitti. Kolon kanserinden bitti. Basur'dan bitti. Gırtlak kanserinden bitti.
Allah.
Kafadan nur çıktı.